Asıl mesele buradaki kanunun asıl içeriğini incelediğimizde çok ciddi bir yaklaşım var. Risk değerlendirmesi yaklaşımı.
Evet.
Zaten çıkacak yönetmeliklerden de en anlamlısı, tabii diğer yönetmeliklerin çoğu da anlamlı. Risk değerlendirmesi yönetmeliği bu
Peki ne yapılması lazım bu anlamda?
alanda işte yaklaşık olarak 2010 yılında iptal olan yönetmelik de dahil bugünkü süreç içerisinde temel hedef eğitim. Tüm tarafların, işveren ve çalışanların bu eğitim sürecinden geçmesi gerekiyor. Bir şekilde farkındalığın yaratılması gerekiyor. Eğer çalışma yaşamı incelendiğinde her işte olduğu gibi bir önleyici anlayışın yerleşmesi gerekiyor. Bu da risk değerlendirmesi.
Evet.
Yani bir işe başlamadan önce mutlaka orada tehlikelerin tanımlanması, hangi önlemlerin alınması gerektiği eğer göz önünde bulundurulursa sonuç olarak sıfır iş kazası tanımı gibi bir yaklaşım var. Tabii önlemiş olacağız ve sonuçları da olumsuz olmayacak diyebiliriz.